Niloya uyurken kaçtım. Şimdi hemen gideyim kamyonetimi getireyim. <laughs> Buradan taşınacağım. Kendime çok güzel yeni bir ev yapacağım. İşte <laughs> kamyonetim de burada. Neyse ki eşyalarımı toplamıştım. Ay arkadaşlar biraz sessiz konuşmalıyım. Çünkü Niloya uyuyor. Şimdi bütün eşyalarımı tek tek kamyonetime bir güzel yerleştireyim. Hop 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 hop. Aa, ay kamyonetim nereye gidiyorsun? Bir dakika bir dakika. Eşyalarımı koymadan hiçbir yere gitmek yok. Ah, bunu da böyle en tepeye bir güzel yerleştireyim. Bu kadar. Hadi bakalım Maşa. Atla kamyonete. <laughs> Düt düt. Açılın, Maşa yeni evine geliyor. Düt düt. İnanmıyorum. Siz de duydunuz mu benim duyduklarımı? Maşa benden kaçıyor. Kendine yeni ev yapıyormuş. Aa, yatağı da buraya düşürmüş. Şimdi şunu bir sessiz sessiz takip edeyim. <laughs> Ona bir baskın yapayım. Kimse Niloya'dan kaçamaz. Burayı çok beğendim. Her yer yemyeşil. Aa, işte buraya güzel bir ev yapabilirim kendime. Hoppa. <laughs> Öncelikle kamyonetimi şöyle bir boşaltayım. Hop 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 hoppa. <laughs> Aa, seni de şöyle bir köşeye park edelim. Sen burada dur bakalım. Ay kamyonetimin damperi olmadığı için. <laughs> Bakın arkadaşlar, kocaman küvetimi kullandım. Hem bu küvetimde güzelce de duş alırım. Ama ilk önce küvetimi güzel bir yere yerleştirmeliyim. Küvetim tam da burada durabilir. Yatağımı şöyle koyayım. <laughs> Burada güzelce duşumu aldıktan sonra hemen yatağıma girerim. Oh, mışıl mışıl uyurum. Ama ilk önce evimi yerleştireceğim. Bakalım başka hangi eşyalarımı alabilmişim Niloya uyurken. Aa, mikserim. <laughs> Ah, bundan da çok güzel meyve suları hazırlarım kendime. Pudingler yaparım. Fön makinemi de unutmamışım. Onu şöyle küvetimin kenarına koyabilirim. Ha, en sevdiğim mor tarağım. Bunu Niloya da çok seviyordu ama o artık benim tarağım. Sen de buraya. Oh, kocaman tenceremi de almışım. Burada da lavabom kalır. Aa, tacımı da unutmamışım ya. <laughs> Şimdi tam oldum Prenses Maşa. Demek buradasın Maşa. Ay, benim en sevdiğim lavabomu da almış, gördünüz mü arkadaşlar? Ay, en sevdiğim pembe yatağımı bile almış. Aa, bir ses duydum sanki. İnanmıyorum, Niloya mı o?
Ay gideyim de bakayım. Arkadaşlar sakın söylemeyin taşındığımı. Yoksa o da buraya gelir yerleşmek ister. Aa, Niloya. Ne yapıyorsun burada? Sen uyumuyor muydun arkadaşım? Ben sen uyuyorsun diye evden sessizce kaçtım. Ay şey yani çıktım demek istedim. Sen ne yapıyorsun burada Maşa? Ben bir arkadaşımı ziyarete geldim. Aa, ne kadar da çok bizim eve benziyor. Yatak aynı senin yatağın. Küvet de aynı senin küvetin. İnanmıyorum. Mikser de aynı bizim kullandığımız mikser. İnanmıyorum ya. Bu Niloya da ne kadar akıllı bir kız. Ama ona durumu çaktırmamalıyım. Asıl sen ne yapıyorsun burada Niloya? Bana gerçeği söylemiyor arkadaşlar. Ben de ne mi yapıyorum? Ay yeni top almıştım da. Top oynayacak birini arıyordum kendime. Aa, <laughs> çok güzelmiş. Hadi oynayalım birlikte. Ama sen arkadaşınla oynamıyor muydun? Yok yok, arkadaşım bekleyebilir. Biz seninle top oynayabiliriz. Hop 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 hop. Ay top düştü. Ben hemen topu alıp geliyorum. Sen şimdi görürsün Maşa. Ay şuna bakın. Aa, bu yatak benim yatağım. Aa, ben bütün eşyaları şimdi tekrar taşıyayım da <laughs> Niloya burada kalamaz. Gelir benim yanımda kalır Maşa. Hadi bakalım. Hop. Hoppa. <laughs> Bu da buraya. Aa, güzelim yatağı da koyalım. İş bu kadar. <laughs> Aa Maşa nerede kaldın? Top oynamayacak mıyız? Hadi bakalım. Ah, Maşa gelmeden gideyim. <laughs> Kendi yeni eski evimize yeniden kavuşalım. Düt düt. Geldim geldim Niloya. Topu çok uzağa atmışım ya. Ha, ha, nefes nefese kaldım. Aa Niloya. Aa, eşyalarım. Eşyalarım da yok. Ay inanmıyorum. Bu benim fön makinem. Aa, Niloya. Tabii ya. Gerçeği öğrendi Niloya. Ve bütün eşyalarımı aldı gitti. Aa, onları yolda yakalamalıyım. O kamyoneti durdurmalıyım. Aa, ben kendim yaşamak istiyorum. Yeni evimde yeni eşyalarımla yaşamak istiyorum. Ah Niloya. Şimdi seni yakalayacağım.